Bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam olarak yüz otuz altı tane kayıt ödülünü toplayacağız. Biliyorsunuz oyuna ustalıklar yerine yeni bir kayıtlar modu geldi. Bence tabii ki de ustalıkların yeni tutmak, çünkü benim fikrimde, benim düşüncemde o zaman dediğim gibi ustalıklar oyunun en iyi güncellemesiydi. Ama artık onu da kaldırdılar. Neyini sevmediler bilmiyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam olarak yüz otuz altı tane ödül toplayacağız. Star hediyesinden efsanevi star hediyesine falan, yani kostüm, muhtemelen bir kostüm çıkacaktır. O yüzden çayınızı kahvenizi alıp arkanıza yaslanıp videoya geçmemi e, bekleyen arkadaşlar sadece, ama videoya geçmeden önce alttan kanala abone olup video like atıp bildirimi tüm olarak işaretlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi burada bak bu kadar, bir dakika arkadaşlar hemen e, halledeceğim. Evet bakın burada bu kadar ödül var arkadaşlar. Yani bunlar artık gitti. Bunları da ikinci bölümünde çekeriz. Hemen yukarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Bugün inanıyorum kayıt seviyesini bayağı bir arttıracağımıza inanıyorum. Hemen ilkini alıyoruz. Durmuyoruz. Durmayacağız. Bugün star hediyelerine doyacaksınız arkadaşlar. Ee, hemen buradan aslında burada arkadaşlar elim çarpıp birden bir bin ustalığı falan, ama bundan sonra bir bin ustalığı gelecek galiba. Neyse bilmiyorum arkadaşlar, ben çok da o onlar o işlere girmek istemiyorum. Ustalık kasmayacağım artık. Ustalık diyorum. Artık alışmışız arkadaşlar. Ee, ünvan kasmayacağım. Yani bundan sonra artık benden ünvan kas, ünvan kas bana söylemeyin. Ünvan kasmamı da beklemeyin benim. Ee, istemiyorum ünvan falan yani. <laughs> Ha, evet oradan da seviyemizi artla, a, artla, atladık daha doğrusu diyeyim diye topuk vurdu ve tebrikler ikinci kayıt seviyesine ulaştık. Ee, istemem. Ee, o bir lazım ama böyle gidiyor, çok iyi. Tamamdır. Ee, okey şöyle alalım. Yani, tamam. Buna ne diyor? Ee, Chester'la bir maç daha kazanırsak yine bir tane daha star hediyesi açacağımız lazım değil. Ben yine söyledim arkadaşlar. Artık ünvanlardan bu güncelleme ile soğudum. Koltukta çok olması lazım. Ve birinin aga be iyi bir kostümü gelebilirdi belki birinin. Dediğim gibi kolda çok olması lazım. Ender. Yine Ender yazıyorsun. yüz geldi. Ha, onun yeni şey veriyor işte. iki yüz elli geldi. beş yüz geldi arkadaşlar. beş yüz. Kay seviyesinde altın yapıyoruz. Yine istemiyorum. Güzel güzel gelecek ama zaten bize güzeller güzeli ünvanımız vardı. Ee, okey. Devam edelim. Artık üç dakika oldu video. Bu video sanırım çok uzun gidecek. Ama beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu sizler için bu kadar uzun video çekiyorum. Biraz seriye bağlamam lazım arkadaşlar. Seri modumuzu açalım.
Şöyle gelsin. O gizemli. Seri moda gizemliyle başladık arkadaşlar. Bak bu başka mesele. Bu başka mesele. Ee, seri mod tamam. Ee, Dynamike. Dynamike'da da bayağı gelecek. Evet, Dynamike'ın da ünvanını açtık arkadaşlar. Dynamike'da da bayağı bir ödüllerimiz var ve atladık mı elmasa elmas atlıyoruz. Elmas atladık. Dördüncü seviyeye atladık. Yine istemiyorum, belki gizemli al alırız. Ve gizemli gizemli aga be. Gizemli dedik, gizemli geldi. Değerlendiremedik iyi. Ee, okey şöyle elli altınımız. Edgar, Edgar'ın da Brawl Stars C E O'su geliyor. Ames geldi. Aa, iki kez bastım yanlışlıkla ama hiçbir şey olmaz. İki tane geldi. Mükemmel. Ee, Eve de var. Eve'i de alalım hemen hızlı bir şekilde ama biraz kolaylaşmış gibi gözüktü benim gözüme. Çünkü kupa kupası haritalarda bunu arkadaşlar ben size söylüyorum, buradan Pim'i atacağım. Pim'in ünvanını almaya çalışacağım. Yine söylüyorum. Geçen videoda otuz dedim. Artık bu kez yirmi isteyeceğim. O efsanevi. Arkadaşlar ilk efsanevi geliyor ve içerisinden ne çıkıyor? Rafs'ın iki, ikinci Rafs kostümü. Oho. Bunu da deneme videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Fırsat fırsattır. Ee, Supercell bize getirdi sağ olsun. Biz de alıyoruz. Burada yukarıda bakalım hiçbir şey kalmamış. Okey. Ne kadar kaldı hala? Bunları nasıl bitireceğiz bir videoda? Bunu iki, iki bölüm yapacağım. on dakikada kaydı bitireceğim. İkinci bölümünde çekeceğim arkadaşlar. Eğer bitiremezsem hızlı bir şekilde. on krediler geliyor. on krediler, on krediler. Ah o krediler. elli altın. Bu arada altın çok ihtiyacım var. O yüzden son gün bayağı bir gümüş kastım. E, altına da ihtiyacım olduğu için bayağı bir altın ihtiyacım var. Şu anlık e, bayağı bir altın stokladık yani. Videoda aynı şekilde stokladık. E, Okey. Mücadeleci Juzu e, şey atmışız. Görevini atmışız. <clears throat> Kazi de geldi on kredi. Aga bize Efso gönder lan. Bize Efso gönder. Rafs'ın kostümünü e, bize çıkardı. Sağ ol da zaten ben alacaktım Rafs'ın kostümünü. Onun videosunu bekliyordum. Aa, Kit'in şey çıktı. Çok tatlış bir emoji çıktı. Çok iyi. Ee, okey. Burada azemiler var. Orayı tamamdır. Açalım. Yine Süper Ender çıktı. Burada çok iyi hediyeler var artık arkadaşlar. Hakikaten ödüller çok iyi. Bu arada Leon'un da ünvanı bir ara. O gizemli. Çok iyi. Gizemli beş yüz altın. Galiba bu e, bu videoda bayağı bir altın ihtiyacımızı karşılayacağız. Çok keyifli bir video olacak. Zaten görüyorsunuz durmadan star hediyesi açıyoruz aga. Lokum gibi star hediyeleri açıyoruz. Durmuyoruz.
Okey. Amazing'imizde. Amazing ünvanı var. Of of. Süper. Süper arkadaşlar. Galiba gizemliye atlayacağız bu videoda. Evet, şöyle hemen seri bir şekilde aldık. Ama çok var ya. Bunlar toplarsak alırız. Sıkıntı yok. Burada arkadaşlar, burada efsane bir star hediyemiz var. Onu en sona saklayacağım. Çünkü hala gelme şansı bol. O yüzden onu en sona saklamayı da unutmayacağım tabii ki. Bu arada arkadaşlar marş şöhreti olduk. Tebrikler bize. Marş şöhreti olduk. Ay, şu anda sıkıldım. Çok şey açtım. Çok şey açtık. Dehşet hediyeleri açtık bugün. Meg'de bir tane varmış yalnızca. Ya bir efso atmıyor arkadaşlar. Efso atsana lan. Bir efso atsana artık. Miko ile elli maç kazan. O gizemli mi Miko'dan? Spike'ın. Ee, evet şey geliyor. Ne derler? Rosetti. Evet. Şöyle Azemi Mortis. Ya abi gelsin artık. Güzel bir efso yaz bize ya. O kadar açıyoruz. Yani efso istiyoruz. Anlıyor musun? Biz işte kostüm istiyoruz. Kostüm değil videosu istiyoruz. Hani anlarsın ya. Ama vermiyor işte. Ne yapalım biz? Yani arkadaşlar benim suçum değil. Bu tamamen Supercell'in suçu. Supercell vermeli bunu. Şu anda bize e, şeyse adı ne olur onun? Efsanevi serisi vermeli. E, tamam. Arkadaşlar çok Supercell'li. E, okey. Şöyle buradan en, Ender, e, Rico, Boss, Boss Rico, o Boss Rico'ya kadar geldik. Aa, Rico'nun böyle bir rozeti gelecek. Belki onu da kasarım videodan sonra. Çünkü Rico'yu da çok seven bir kişiyim. Rico karakterini çok severim arkadaşlar. Ve e, evet, az önce kostümü çıkarttığımız Ruffs'ın şimdi kayıtlarını topluyoruz. Bu videoyu geçiş evet arkadaşlar, bu videoda yetiştirdik. Tek videoya sıkıştırmaya başardık onu. Tamamdır. Ee, Süper Ender çıktı şöyle. Okey. Şey diyeyim de alıyoruz. Ben bu karakterleri geçmiş mi? Oo işte. İşte asıl mesele geliyor. İşte asıl bak sıra geliyor arkadaşlar. Bu üç yer bak görmüşsünüz. Bu Shelly, Spike ve Azem Stu çok iyi. Ee, o zaman hemen çünkü ünvanlarını da aldık onun. Görüyorsunuz zaten. Ve arkadaşlar evet, gizemliyi artık garantiledik. Gizemliye de geliyoruz. Bundan sonra gizemliden sonra var mı? Galiba gizemliden sonra yok. Yok, gizemliden sonra bir tane de var. Ondan sonra yok ve gizemliyi açtık. Gizemliyi açıyoruz. beşinci kayıt seviyesi. Ben onu videodan sonra ararım. Oo, o rengarenk en son. Kırmızı var. Kırmızı ne? Gizemli. Bu, yok, destansı yazmıyoruz biz. Evet. Gizemli sonra efsanevi sonra da şey gelecek. Ultra efsanevi ya da olması lazım bence. Evet. O olabilir. Sıkıntı yok. Ee, hemen hızlı hızlı seriye bağlamak istiyorum artık ben bunu.
Mücadeleci şovcu da açtık. Hemen hızlı seriye bağlayayım çünkü videonun çok... Aa, efsaneviye geliyoruz ama efsanevi açmayacağız. Dediğim gibi efsanevi asla açmayacağız. Ona videonun sonunda çünkü Efso yazabilir. Onda şansımızı öldürmek istemiyorum. Hemen şöyle geldik ama buradan sonra Efso evet star hediyesi yok. O yüzden bunları ben hızlı bir şekilde hemen seri bir şekilde... Oo, bir tane daha efsanemiz var. Burada yok. İşte savaşçı koleksiyon, süper ender, dolap. Tamam. Yok onu istemiyorum. A abicim istemiyorum. Ya abicim istemiyorum. Ya, durmadan onu atıyor bize. Neyse. O zaman buradan yok bunu toplamıyoruz. Standart rozetler. Bu kırmızıya gizemli ulaşılmayız, ulaşamayız. Aa, sıradan rozetler biraz daha çıkarsak efsanevi gelecekmiş. Ender rozetler, destansı rozetler hızlı bir şekilde. Hemen. O. O burada da efsanemiz var. Oho, çok iyi. Grafiti meraklısı. Aa, burada da son son biraz kalmıştı arkadaşlar. Belki onu da al alabiliriz eğer iki yüz elli falan. Aa, onu yükseltmeyecektim ben. Neyse. Aa, buna da biraz kaldı. Ne kadar kaldı? Oo, çok varmış. <laughs> E, okey arkadaşlar. Galiba tamamladık. Evet. E, tamamen tamamladık bunları. Şöyle bir bakalım. doksan bir tane, iki, üç. üç tane efsane hediyesi var ama ben biraz rozetlere bakmak istiyorum. Ee, eğer düşük fiyatlı bir rozet varsa bir iki tane. Aa, burada da ödüllerimiz var. Evet arkadaşlar. Orada da ödüllerimizi şimdi alacağız. Ee, buradan sprey, pardon rozet diyorum. Spreylere bakıyoruz. Oha, hepsi bin lan bunların. A alamayız. Hayatta imkan yok yani ben o bunlar da satışta değilmiş. Mükemmel. yedi yüz elliye de var. Yani yok arkadaşlar, hiç buralara girmeyeyim. Ee, zararla çıkarız. Aman aman. Yani istemiyorum. Ee, evet üç tane de star hediyemizi, efsanevi star hediyesini alalım. Buradan en yukarıya geldi. İlkini açıyoruz. Ve o bin kredi. İyi, çok iyi. Ama kostüm sıkı daha iyi olur tabii ki. Diğerinden ne geliyor? Diğerinde abi yıldız gücü atma bana. Abi yıldız gücü atma bana ya. Bana kostüm at. Bana kostüm at, yıldız gücü atma. Neyse. Gerek yok bu kadar sinirle. Evet. E, oha çok varmış lan gizemliye. E, gördüğünüz gibi son bu kadar kaldı. Bayağı bir kaldı. Bu anda zamanla tabii ki de tamamlayacağız arkadaşlar. Ne kadar var lan? E, evet. Yani bunlar da zamanla tamamlayacak arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki Ruffs'ın deneme videosunda da görüşürüz. Ee, eğer yani Ruffs'ın kostümünün deneme videosunda görüşürüz. Oraya da kayıtlar videosuna geldiğim yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki böyle videoda görüşmek üzere ve bay bay.